Evet, İsa peygamber öldürüldü mü? Veya İsa peygamberin yerine ona benzeyen birini mi öldürdüler? Ya da İsa peygamber göğe mi yükseltildi, kaldırıldı? Ve İsa peygamber gökyüzünden tekrar yere mi inecek? Bütün bunların cevapları Nisa suresi 156. ayetle başlayıp 160. ayete kadar tefsirini yaparsak hepsi ortaya çıkacak. Bakın, Nisa suresi 156'da şöyle deniyor. Meryem'e iftira attılar. Yani Meryem'in ben hiçbir erkekle beraber olmadım, kendiliğinden hamile kaldım demesine inanmadılar ve dediler ki kim bilir kiminle beraber oldu, ondan hamile kaldı diyerek iftira attılar diyor. Daha sonra da diyor ki onlar biz İsa'yı öldürdük dediler diyor. Bakın, buradaki öldürme ifadesi canını aldık anlamında değil. Yani nasıl Meryem'e inanmadıysak İsa'nın da peygamberliğine inanmadık, onu yok saydık anlamındadır. Daha sonra Allah ne diyor? İsa'yı öldürmediler ve asmadılar diyor. Bakın, asmak ifadesi Kur'an'da hangi ayette geçerse geçsin, insanı iple asmak, çarmıha germek anlamında değildir. Hepsinde teşhir etmek, ifşa etmek, ilan etmek, söylemek, anlatmak anlamındadır. Yani Allah İsa'yı öldürmediler ve asmadılar diyerek şunu diyor. Hem diyor İsa'nın peygamberliğini yalanlayamadılar, hem de başkalarına da İsa yalan söylüyor diye söyleyemediler diyor. Niye? Çünkü benzerlik yüzünden diyor. Şimdi diyecekler ki bak benzerlik işte, İsa'nın benzerini bulup onu astılar. Buradaki benzerlik o değil. İsa'nın tebliğ ettiği Allah'ın vahiyleriyle Tevrat arasındaki benzerliği keşfettiler, anladılar.
Çünkü İsa'nın tebliğ ettiği Allah'ın vahiyleriyle Tevrat'taki hükümler uyuşuyordu, örtüşüyordu, birbirine benziyordu. İşte o andan itibaren insanlar İsa'nın peygamberliği hakkında önce yalanlıyorlardı ama daha sonra tereddüte düştüler. Şüphe içinde kaldılar. Gerçekten peygamber mi değil mi bir karar veremediler. İşte bu benzerlik olayı bu. İsa'nın tebliğ ettikleriyle Tevrat'ın birbirine benzemesi, uyuşması. Ve gelelim 158. ayete. İşte işin nasıl söyleyeyim korkunç tarafı, kötü tarafı bu ayete yanlış meal, yanlış anlam verildiğinden meydana gelmiştir. Ne diyorlar? Ne diye anlam verdiler? 158'de tam aksine onu göğe yükseltti. Hah dediler işte. Allah İsa'yı göğe yükseltti, kaldırdı. Arkadaşlar, buradaki yükseltme, kaldırma şeyi yukarı kaldırma anlamında değil. Yürürlükten kaldırma, geçersiz kılma anlamında. Bakın bu ayetin doğru anlamını veriyorum. Nisa 158. Tam aksine onunla onu yürürlükten kaldırdı, geçersiz kıldı. Onunla dediğine İsa ile tebliğ ettirdiği vahiyleriyle onu ne? Tevrat'taki bazı hükümleri yürürlükten kaldırdı, geçersiz kıldı demek. Peki Tevrat'taki bazı hükümleri nasıl geçersiz kıldı? Bu da 160. surede, 160. ayette anlatıyor. Helal kılınan temiz şeyleri Yahudilere haram kıldık diyor. Yani 5 ayetten oluşan bir ayet grubunun 156 ile 160'ı dikkate almayıp ortadaki 3 ayetin tefsirini yaparsanız yanlış anlam verirsiniz. Yani sonuç olarak İsa peygamberin öldürüldüğü falan yok. İsa peygambere benzeyen birinin de öldürüldüğü falan yok. İsa peygamberin göğe yükseltildiği, kaldırıldığı falan yok. İsa peygamberin gökyüzünden yere ineceği falan diye yok. Bakın bu ayet grubunun tam özetini veriyorum. En kısa daha iyi anlayacaksınız. Meryem'e inanmıyorlar. Kendi kendine hamile kalmadın. Kimle yattıysan yattın ondan hamile kaldın diyorlar. Meryem'e inanmayanlar İsa'nın peygamberliğine de inanmıyorlar. Ama benzerliği fark ettiklerinde, yani İsa'nın dedikleriyle Tevrat birbirine uyuşup benzerleşince, he diyorlar, acaba İsa gerçekten peygamber mi? Dedikleri gerçek vahiyler mi? Orada tereddüte düşüyorlar, şüphe içinde kalıyorlar. Ve Allah İsa ile tebliğ ettirdiği vahiyleriyle Tevrat'taki bazı hükümleri yürürlükten kaldırıyor, geçersiz kılıyor. Onlar da 160. ayette anlatıyor. Helal kılınan temiz şeyleri Yahudilere haram kıldık diyor. İşte bu ayetler grubunun doğru tefsiri budur. Bir şey söyleyeceğim. Benim gibi yaşını başını almış, belli bir yaşın üstünde bazı din adamları İsa'nın gökyüzünden yere ineceğine inanıyorlar. Sayın hocalarım, sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'ın kurduğu sistemde, düzende hiç kimse gökyüzüne yükselmez, gökyüzünden yere de indirilmez. Veya ölmüş bir kişi diriltilmez ve yeryüzüne indirilmez. Lütfen aklınızı başınıza toplayın. Okuduğunuz kitabın adı Kur'an. Harry Potter'ın büyü kitabı değil. Yüzüklerin Efendisi filminin senaryosu da değil. Lütfen yani. Neyse. Doğruları öğrendiniz.